Tasavvuf Sohbetleri serimizde bugün biraz mucizelerden ve imandan bahsedeceğiz hazırsanız. Hazreti İsa aleyhisselam havarileri ile bir adaya gideceklermiş. Deniz kenarına gelince Hazreti İsa havarilerine diyor ki, siz burada kayığa binip adaya gidin, ben daha sonra geleceğim. Havariler diyor ki, efendim deniz çok dalgalı, bizler de yüzme bilmiyoruz, tehlikeli olmaz mı? Hazreti İsa onlara, korkmayın, adaya salimen varacaksınız diyor. Havariler kayığa binip açılıyorlar. Tam orta yere gelince dalgalar şiddetleniyor. Ha battı, ha batacaklar. Havariler ağlamaya başlıyor ve hep bir ağızdan yetiş ya İsa diye bağırmaya başlıyorlar. Yetiş ya İsa, bizi kurtar feryatları gökyüzüne yükseliyor. Kıyı çok uzak olmasına rağmen Hazreti İsa suyun üzerinden koşarak geliyor, havarilerine kızıyor. Diyor ki, inancı zayıf insanlar, niçin ağlıyorsunuz? Size adaya sağ salim varacaksınız demedim mi? Havariler korkudan titriyorlar. Neden bana inanmadınız? İnandık ama. Hazreti İsa, bana inanıyorsanız kayıktan inin de bana doğru yürüyün. Kendisi suyun üzerinde yürüyor ve duruyor. Hepsi durumu görüyor ama su üzerinde yürümeyi akılları almıyor, idrakleri ermiyor. Birbirlerine bakıyorlar. Kim yürüyecek? Sonra içlerinden birisi kayıktan iniyor ve suyun üzerinde yürümeye başlıyor. Bakmış gerçekten yürüyor. Kendi gözlerine inanamıyor. Suyun üzerinde yürüyor. Hazreti İsa'nın yanına gelince soruyor. Nasıl? Bu nasıl oluyor? Ve sorduğu an mucize kayboluyor. Nasıl sorusu yüzünden aniden suya batıyor. Hazreti İsa hemen onu tutup dışarı çekiyor. Diyor ki, inancı zayıf olan adam neden nasıl diye soruyorsun. İşte iman etmek aslında tüm bu soruların bırakılmasıdır. Evet, tabii ki her işin başında inşallah demek Kur'an'ın emridir. Ama zihin temizlenip tüm bu nedenler, nasıllar, amalar bırakılıp teslim olunduğunda işte asıl mucizeler o zaman yaratılıyor. Ki aslında mucize de en büyük perdedir. Biz bir yola girip hadi mucizeler görelim, aa şöyle oldu, aa böyle oldu, rüyalar, bir takım görüler, bir takım işte tevafuk durumları söz konusu oluyor tabii ki. Ama bunlara baktıkça bunlar bir bağımlılık yaratıyor. Bunlar olmayınca da Mucizeler görünmeyince de yanlış bir şey mi yapıyorum acaba, doğru mu yapmıyorum gibi bir takım vesveseler ortaya çıkabiliyor. Bu yüzden işte bütün bu mucizeleri, kerametleri vesaireleri, yani tüm bu perdeleri bir bırakmak gerekiyor ve teslim olmak gerekiyor. Aslında en büyük mucize, ahir zamandayız, en büyük mucize teslim olmaktır. İslam kelime anlamı olarak da teslim olmaktır biliyorsunuz. Ve Müslümanlık makamı aslında insanın o en üst versiyona ulaşma makamıdır. Ahir zamanda en büyük mucize istikrarlı bir şekilde imanlı kalabilmektir. Rabbim hepimizi son nefese kadar imanla yaşamayı nasip etsin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan ayırmasın. Onun şefaatine nail etsin, layık etsin hepimizi inşallah. Tasavvuf sohbetlerinin bir diğer videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.